Koşullu ifadeler bir uygulama geliştirirken farklı şartlarda farklı işlemler yapabilen ifadelerdir. Örnek olarak Excel yazılımındaki eğer yapısı verilebilir. Excel'de yazdığımız eğer toplam sonucu ondan büyük ise hücreyi yeşil yap, eğer toplam sonucu ondan küçükse hücreyi kırmızı ile doldur gibi bir komut benzeri mantık ActionScript'te de koşullu ifadeler olarak kullanılır. Excel'deki eğer'in karşılığı olarak if, if else, switch gibi yapılar kullanılır. Örneğimizde koşullu ifadelerin nasıl kullanıldığını inceleyelim. Action yazılan kareyi seçelim ve F dokuz ile kod panelimizi açalım. Yazılan kodun alt bölümüne gelelim. Bu bölümde önceki derste gördüğümüz bir olay dinleyicisi stage yani sahne alanına eklenmiştir. Klavyeden basılacak tuşlara göre bir işlem yapılacağından Keyboard Event sınıfının keyDown olayı eklenmiştir. Klavyeden herhangi bir tuşa basıldığında kontrol fonksiyonunun çalışacağını görüyoruz. Kontrol fonksiyonu içerisindeki işlemleri inceleyelim. Kontrol fonksiyonuna gönderilen değerler E değişkeni içerisinde tutulmaktadır. Bu değişken içerisinde örneğin kullanıcının bastığı tuşların kodları gibi bilgiler tutulur. Fonksiyonun geri dönüşü olmayan, sadece süslü parantezler içindeki işlemleri çalıştıracak void türünde olduğunu da görüyoruz. Kontrol fonksiyonunun işlem basamaklarına göz gezdirdiğimizde koşullu ifadelerden if yapısının kullanıldığını görmekteyiz. If içerisinde yer alan değer doğru ise if'e ait olan süslü parantezler içerisindeki kodlar işlemektedir. Bu örnekte if parantezi içerisinde değişkenden gelen verinin key kod değeri yani klavye tuşunun ASCII kod numarası ile keyboard sınıfındaki left tuşunun kod numarası çift eşittir ile karşılaştırılmaktadır. Eğer iki taraftaki veriler de eşitse kullanıcı left tuşuna basmış demektir. Ve bu işlem her tetiklendiğinde Balık Adam film klibinin x değeri beş piksel azalacak. Yani film klibi beş piksel geri gidecektir. Buradaki kontrolü çift eşittir ile sağladığımıza dikkat edelim. İleriki derslerimizde eşittir, çift eşittir, üç eşittir gibi yazım türlerinin ne işe yaradığını göreceğiz. If yapısı parantez içerisindeki karşılaştırması doğru olduğu takdirde çalışan bir ifadedir. Alt bölümde yer alan diğer if yapısına baktığımızda üstteki left tuşunun right yani klavyedeki sağ tuşa eşit olup olmadığı kontrol edilmektedir. Bu işlem doğruysa Balık Adam film klibinin x değeri beş piksel artacak. Yani film klibi beş piksel ileri gidecektir. Uygulamayı çalıştırıp sonucu görelim. Klavyeden diğer tuşlara bastığımızda herhangi bir hareket olmadığını görüyoruz.
Sol yön tuşuna bastığımızda balık adamın geri, sağ yön tuşuna bastığımızda ileri gittiğini görmekteyiz. If yapılarını ileriki derslerimizde ayrıntısıyla inceleyeceğiz. Else, else if, switch gibi koşullu ifadelerle ilgili farklı örnekleri uygulamaya çalışacağız. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.